Bu bölümde kaçak karakterinin kaçak eşyalarıyla oynuyoruz. Bu karakter öyle bir karakter ki hasar kasmamızın imkanı yok. Çünkü oyuna eksi dört yüz hasar ile başlıyoruz ve hasar değişiklikleri de yüzde seksen azaldığı için bu hasar eksi seksen oluyor otomatik olarak. Bu yüzden aldığınız hasar eşyalarının hiçbir önemi kalmıyor. Bu sebeple hasar yükseltmenizin tek yolu birinci seviye dandik eşyaları toplamak. Bu şekilde hasarı sıfıra indirene kadar dalgalarda bir hasar vurarak oynuyoruz. Ben de öğütücü ve roket atar silahlarını bu yüzden tercih ediyorum. Hem toplu halde vurabilmek hem de patlama hasarlarıyla düşmanları öldürebilmek için. Gördüğünüz gibi kaçak karakteri acayip ilginç ve kesinlikle zor bir karakter. Bakalım bu zorluğu meydan okuyabilecek miyiz? Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Eğer bu ve video hoşunuza giderse mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. İyi seyirler. Evet, ilk hücumumuz başladı. Bakalım neler olacak. Şimdi burada gördüğünüz gibi hasarımız bir. Yani hasarımız bu şekilde oyun boyu bir olarak devam edecek. Ben de bu yüzden zaten öğütücü silahını seçtim. Öğütücü silahıyla beraber hem düşmanları deliyoruz hem de düşmanları vurduğumuzda silahımız patlıyor. Patladığı zaman onları toplu halde hasar vurabiliyoruz ki düşmanları öldürüp malzeme kasabilelim. Yoksa işimiz çok zorlaşıyor. Burada ben ne almak istiyorum arkadaşlar? Sağlık yenileme alalım. Sağlık yenileme önemli. Düşmanları öldüremediğimiz zaman çok hasar yiyoruz. Buradaki öğütücüyü alıyorum. Bakın burada sevimsiz diş, uzaylı solucan geldi ve altında bizim karakterimizin kafası var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bizim karakterimiz sahip olduğu her farklı seviye bir eşya başına hasarını on arttırıyor ya. Burada da oyun bize diyor ki sen bu eşyalardan daha önce almadın diyor. Bunları al, hasarını arttır diyor. Hasarımız bakın eksi yetmiş dokuz. Ben uzaylı solucanı alıyorum. Hasarımız yetmiş yediye indi. Yani hasar değişiklikleri o kadar az ki bu hasarımızı bu şekilde birinci seviye eşyaları toplayarak almaya çalışacağız. Bakın eşyalar işime yarar veya yaramaz. Bu önemli değil. Önemli olan eşyanın birinci seviye olması. Oyundaki bütün birinci seviye eşyaları toplayacağız. Karakterin adından da anlaşılacağı üzere zaten arkadaşlar karakterimiz kaçak. Kullandığımız silahların, eşyaların hepsi de kaçak. Yani dandik silah kullanıyoruz. Kaliteli eşya bu oyunda maalesef kullanamayacağız. Kaliteli eşyaya karşıyız. Zaten malzeme sorunu da yaşayacağız. Düşmanları öldüremediğimiz için malzeme kasamayacağız. Yani kaliteli eşyaları almamız çok zor arkadaşlar. O kadar para veremeyebiliriz bile. Buradan kalp geldi. Sağlam yükseltmek istiyorum ben. Bir tane öğütücü alacağım. Ondan sonra gübre veriyor. Bakın toplama diyor. Yakın saldırı hasarı düşsün. Önemli değil. Toplama için gübreyi direkt olarak alıyorum ve üçüncü hücuma giriyorum. Hadi bakalım. üç tane silahımız oldu. Yani ben öğütücü silahıyla oynuyorum ama ilerleyen aşamalarda öğütücünün yerine daha farklı silahlara ihtiyacım var. Nedir bunlar? Roket atar. Arkadaşlar roket atara kesinlikle ihtiyacım var. Nükleer roket atar. Ondan sonra yok edici. Yok edici diye bir silah var ya hani çok yüksek hasar vuruyor. Ejderhaya benzer bir şey. Ondan da almak istiyorum. Eğer o silahlar gelirse o kadar güzel bir tur koşu geçiririm ki bunu tarif bile edemem. Umarım gelirler yani. Buradan sağlık yenileme alabilirim. Bir tane öğütücü alıyorum. Ondan sonra şirin maymun alabilirim. Sevimsiz diş alalım. Vurduğumuz düşmanlar yavaşlasın. Burada şirin maymunu kilitliyorum ve paramı daha fazla harcamayayım diyorum arkadaşlar. Ben bir tane yenileyeceğim. Öğütücü alacağım. Şu ikisini de alacağım, tamam mı? Dördüncü hücuma girelim. Yani paramı böyle gereksiz yere, boş yere harcamamam gerekiyor. Zaten malzeme sıkıntısı çok yaşayacağız. O yüzden olabildiğince paramızı doğru kullanmak gerekiyor. Tasarruflu kullanmak gerekiyor. Burada rakiplere bir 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 vurmaya devam ediyoruz. Yani vuruyoruz ama onlara sivrisinek ısırığı gibi geliyor. İşlemiyor bile. Tabii ki patlayarak vurmamız da bir yönden etki ediyor ama bu patlama hasarını da yükseltmek gerekiyor. Patlama hasarını nasıl yükselteceğiz? Dinamit lazım arkadaşlar. Dinamit bulmak gerekiyor. Bir sürü dinamit bulursak işimiz aşırı derecede kolaylaşacak. Buradan yine sağlık yenileme almak istiyorum ben. Şans alalım. Birazcık şansı yükseltelim. Kaliteli silahlar gelsin. Roket atar falan gelmeye başlasın. Çanta alabilirim. Ondan sonra yara alabilirim. Ve şirin maymunu da alsam mı? Bir tane yenilemek istiyorum. Öğütücüyü alalım. Yolumuza devam edelim. beşinci hücumdayız. Şirin maymunu almadım çünkü silaha ihtiyacım var. Silahları acilen seviye atlatmamız lazım arkadaşlar. beşinci hücumdan devam ediyoruz. Şu an iki vurmaya başladım. Yani hasarım beş turda sadece bir arttı. Mükemmel bir istatistik. Gerçekten harika. Yani bu karakter neden böyle bu kadar az hasar vuruyor anlamış değilim ama full roketlerle oynadığı için sanırım bu kadar az vuruyor arkadaşlar. Yani zaten düşmanlara fazladan mermi gönderiyorum ve patlama hasarı da vurduğumuz için toplu halde öldürebiliyorum onları. Ama hasarımızın düşük olması büyük sorun yaratıyor. Limonata geldi. Limonatayı alıyorum. Limonatayı da ilk kez aldığım için o da benim hasarımı yükseltecek. Buradan ne alalım? Buradan güzel hiçbir şey gelmedi. Vallahi arkadaşlar kaçınma geldi. Kaçınma değerini ufak ufak arttırabilirim. Bir tane öğütücü alacağım. Bir tane daha öğütücü geldi. Bunu da alıyorum. Bakın adrenalin geldi. Güzel ama yani çok pahalı ya. Bu adrenaline bu parayı verebilir miyim emin değilim. Bir tane şirin maymun alacağım. Bunu kilitliyorum. Devam ediyorum bakalım. Bir tane daha öğütücü alayım. Ondan sonra diğer tur mayın alalım. Bir tane daha öğütücü geldi. Çok fazla öğütücü geldi. Bu ne abi? Bu kadar öğütücü beklemiyordum. Adrenalini almayacağım arkadaşlar. Bu kadar para veremem. altıncı hücuma girelim. Bakalım altıncı hücumda fazla malzeme toplayabilecek miyiz? Umarım güzel malzeme toplarız. Hadi bakalım. Şu an silahlarımın leveli, seviyesi erkenden yükseldi. Bu beni çok mutlu ediyor. Gayet iyi başladık. Güzel bir başlangıç yaptık. Umarım aynı şekilde devam ettiririz diyorum ben. Evet, malzemeleri de toplayalım. Hasarımız bazen bir, bazen üç. O da silahın seviyelerine göre farklılık gösteriyor sanırım. Ve bazen de patlama hasarıyla vurduğum için üç vuruyor olabilirim. Emin değilim. Sonuçta bir şekilde düşmanlar ölüyor. Bakın. Ölüyor ve malzeme topluyorum. Önemli olan bu. Şu an yüz elliye yakın malzeme toplamışım gibi gözüküyor. Evet, şuraya bir dalalım. Güzel güzel güzel. yüz yetmiş yedi malzeme. İşte bu be. Şimdi buradan ne alalım? Vallahi bir tane şans almak istiyorum ben. Buradan mayını alıyorum. Şu öğütücüyü alacağım. Hemen bunu alıyorum. Pervaneli şapka geldi. Şans veriyor. Bakın zarif uzaylı. Bundan bir tane alacağım. Normalde bunu almam çok tehlikeli. Çünkü düşmanları arttırıyor arkadaşlar. Verdiği sağlık, hasar önemli değil. Sağlık iki veriyor. Yani düşmanları arttırması da benim için kötü. Düşmanları öldüremiyorum ben. Çok kalabalık olmasınlar. Ama bir tane alacağım. Bir tane alacağım. Daha fazla almayacağım. yedinci hücuma bu şekilde giriyorum. Şimdi yedinci hücum çok tehlikeli. Yani bütün karakterlerden daha tehlikeli yedinci hücum. Neden biliyor musunuz?
Yani zaten hasarım az. Şuradan yumurtalardan büyük uzaylı çıkarsa direkt olarak ölüyoruz arkadaşlar. Çünkü ölmüyorlar. Oradaki büyük uzaylı ölmüyor. Bildiğin elit düşman gibi, boss gibi karşımızda duruyor. Öldürmek imkansız hale geliyor. Yumurtaları direkt kırmam lazım o yüzden. Şöyle etrafta geziyorum. Bakın sağ altta bir tane yumurta çıktı. Hemen kırabilir miyiz? üç beş vuruyoruz ve kırdık. Başka var mı başka? Şu an yumurta yok gibi gözüküyor. Evet, şurada bir tane yumurta var. Hemen sen de bir kalk bakayım ortadan. Güzel. Yani mayın da aldım. Etrafta mayın da çıkıyor. Mayına basan düşmanlar da patlıyor. Evet, bir tane büyük uzaylı geldi. Şu yumurtayı kırayım ben ya. Sen bir git. Ben artık malzeme toplayayım. Bir saniye, tur bitiyormuş. Evet, yüz doksan sekiz malzememiz oldu. Güzel. Buradan ne alalım? Ben birazcık şans alıyorum. Saldırı hızı alalım. Yani hasarı yükseltemiyorsak saldırı hızını yükseltelim arkadaşlar. Seri seri vuralım. Aynı noktaya geliyor birazcık. Saldırı hızını alıyorum. Buradan zarif uzaylı yılanı alıyorum ve yolumuza devam ediyoruz. Bir tane daha öğütücü geldi. Hay hay, hemen bunu da alırım. Ondan sonra şu üçünü almam gerekiyor. Uzaylı gözü de çok lazım. Çünkü etraftaki düşmanları toplu bir şekilde öldürmekte büyük faydası var. Uzaylı gözünü alacağım. sekizinci hücuma gidelim. Bu hücum da zor. Bakın buradaki kaslı abiler insanı delirten türden abiler. Bunları zaten biliyorsunuz. Ama şu an silahlarım yükseldi ya. Silahlarım gayet iyi vuruyor arkadaşlar. Yani bu silahlarla bu kaslı abileri öldürebiliyorum. Harika. Güzel. Gayet iyi. Normalde bunları öldürmek çok zor. Hatta bu tur böyle zulüm haline gelebiliyor. Ama şu an ben gayet rahat gözüküyorum. Çok rahat, çok profesyonel gözüküyorum. Güzel güzel, beğendim. Savaşırken şöyle malzemeleri toplamayı da unutmuyorum. yüz yirmi altı malzememiz var. üç yüze kadar çıkarabilir miyiz ya bu malzemeyi? Yani üç yüze kadar çıkarırsam çok iyi olur aslında ama oraya kadar çıkarmam da zor. Şu an mesela yeni yeni iki yüz yapıyorum. Hadi birazcık daha, yok iki yüz elli bile olmadı, ben üç yüz diyorum. Şuradan da toplayalım. iki yüz otuz, iki yüz kırk altı, yani iki yüz elli oldu, güzel. Buradan ne alalım? Kaçınma çok güzel seviyeden geldi. Hüzünlü domates sağlık yenileme artı sekiz diyor. Bunu alıyorum. Kalem alalım. Ondan sonra uzaylı gözünü alalım. Barışçıl arayı sonradan alırım. dokuzuncu hücuma gidelim. dokuzuncu hücumu çok seviyorum arkadaşlar. Bu hücumda küçük düşmanlar geldiği için ve çok fazla düşmanı kolay bir şekilde öldürdüğümüz için malzeme kasıyoruz. Müthiş bir hücum. Tam benlik bir hücum. Yani karakterimiz için de uygun bir hücum. O yüzden burada seri seri farmımızı yapalım. Güzel malzemeler alıp malzemeleri toplayıp hemen dükkana girip güzel güzel alışverişimizi yapalım diyorum ben. yirmi saniyemiz kaldı. Çok rahat ilerliyorum. Şurada yağmacı bir uzaylımız var. Patlayabilir misin kardeşim? Yani senin içinden çıkacak sandığa ihtiyacım var. Patladı. Şuradaki malzemeleri de bir toplayalım. dört yüze yakın malzememiz var. Çok iyi. Çok iyi. Bayağı fazla malzeme bulduk. Hemen meyveleri de topluyorum. Sen de gel bakalım. İşte bu be. beş yüz yirmi malzememiz var. Şimdi dükkandan çok güzel şeyler alma şansı benim için doldu. Şanslı madalyon geldi. Kritik hasar olasılığı için şans sağlar diyor. Yani ben kritik hasar olasılığı kasmayacağım ki arkadaşlar. Benim hasarım yok. Ben böyle bir şey yapmam. O yüzden e, bunu almayacağım maalesef. Şanslı madalyonu almayacağım. Zırhımı da düşürüyor. Bunu geri dönüştürüyorum. Buradan birazcık daha malzeme aldık. Zırh kaçıma geldi. Bunu alıyorum.
Şimdi buradan yenileyelim, güzel bir şey çıkaralım. Zırh kasalım, birazcık zırh kasalım. Sonra ufak bir şans alayım ben. Devam edelim bakalım. Gübreyi alabilirim, toplama önemli. Bunu da alalım arkadaşlar. Hasarımız elli üçe kadar indi. Güzel. Ee, buradan pasta geldi. Bunu da alıyorum. Güneş gözlüğü istemiyoruz tabii ki. Devam edelim bakalım. Bal kabağı işime yarar. Delici hasar diyor. Yani delici hasarımı arttıracak. Güzel. Buradan mantarı alıyorum. Şunu da alıyorum. Devam edelim bakalım. Kanunsuzun yüzüğü geldi ama bu işime yaramaz ki. Bakın sakallı bebek alabilirim. Bir düşmanı öldürdüğümde cesedinden bir mermi çıkıyor. Ama yani menzili saldırı hasarım olmadığı için bu bir vuruyor arkadaşlar. Çok az vuruyor. Bu değer mi ya? Bunu almam değer mi? Neyse ben tuhaf yiyecek alayım. Sakallı bebeği almayayım arkadaşlar. Yani kanunsuzun yüzüğünü de almamam gerekiyor. Çünkü verdiği hasar zerre önemli değil. Artı üç hasar diyor ama benim hasar değişikliklerim yüzde seksen azaldığı için bana on hücumda kattığı hasar değeri hiçbir şey. Devam ediyorum. Bir tane daha öğütücü geldi. Ee, şimdi şöyle yapacağız. Ben bunu da birleştiriyorum. Şunu alalım. Ondan sonra şu iki malzemeyi de hemen alıyorum ve yolumuza devam ediyoruz. onuncu hücumdayız. Hadi bakalım. Şimdi bir tane silahımın birinci seviye olması birazcık kötü oldu gibi gözükebilir. Olsun. Yani ben artık burada roket atar falan bekliyorum ama oyunda bana roket atar vermedi ne yazık ki. Silahlarımızı evet öğütücüleri güzel yükselttik ama artık benim bir roket atara ihtiyacım var arkadaşlar. Roket atar olmazsa olmaz. Yani roket atar olması gerekiyor. Ne zaman gelecek bunlar bilmiyorum ama hatta bak roket atar bile değil. Roket atar, nükleer roket atar ve yok edici bekliyorum. üç tane farklı güzel silah, epik silah bekliyorum. Gelmiyorlar. Onlar gelmesi lazım. Gelmezlerse bayağı bir sıkıntıya düşeriz. yirmi saniyemiz kaldı. Düşmanları hem öldürüyorum hem de malzeme topluyorum. Çok rahat ilerlediğimi söyleyebilirim. Bir sıkıntı görmüyorum şu anda. Şu yağmacı uzaylıyı öldürebilir miyim? Biraz yakın temas yapacağım. Direkt öldürdük. Hemen sandığımı da aldım. Malzemeleri toplayalım. dört yüz malzemeye ulaşırsam çok iyi olur benim için. Ulaşıyorum gibi, toplama değerimiz de gayet yüksek. dört yüz otuz iki malzememiz var. Madalya geldi. Sağlık, hasar, zırh, hız veriyor. Hemen alıyorum bunu. Saldırı hızını buradan direkt olarak alıyorum. Buradan ne yükseltelim? Toplamayı yükselteyim mi arkadaşlar? Toplamı yükseltmeyelim. Güzel bir şey alalım. Sağlığımı yükselteyim. Tuhaf hayalet geldi. Tuhaf hayaleti alırsam sıradaki hücumu bir sağlık ile başlatıyormuşum. Çok riskli biliyor musunuz? Aşırı riskli ve roket atar gelmiş. Ne oluyor? Dur bunu bir tutalım elimizde. Roket atar bize lazım. Şimdi arkadaşlar şımap'ı alayım. Tamam, maksimum sağlık, sağlık yenileme veriyor. Bakın sağlık yenileme değerim şu anda çok yüksek. Ben tuhaf hayaleti alırsam eğer bir sağlıkla başlıyorum ama bence sağlığımı hemen yükseltirim arkadaşlar. O yüzden ben bunu alıyorum. Yeniliyorum, bakalım buradan ne gelecek. Geri dönüştürme makinesi de alabilirim. Alayım mı? Almayalım. Devam ediyorum. Bir şey gelmedi. Gene devam ediyorum. Gümüş mermi geldi. Bosslara ve elitlere karşı yüzde yirmi beş fazladan hasar vurursun diyor. Yani evet benim hasar değişikliğim düşük ve bossları da kesmekte zorlanıyorum ama en azından birazcık olsun yükselteyim diyorum bossları vurduğum hasarı. Bunu alıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Çok da mantıklı değil almam ama gene de aldım. E, metal dedektörünü de alabilirim. Bunu diğer tur düşüneceğim. on birinci hücuma girelim. Şimdi tehlikeli bir hücum. Canımız düşük çünkü. Hemen bunu bir ayarlamak gerekiyor. Şöyle o abi bu bunlar ölmüyor. Bunlar ölmüyor. Ne yapacağız?
Bunlar ölmüyor ve şu anda etrafımda sürekli bir şeyler patladığı için önümü göremiyorum. Neyse dur bakalım. Buradaki zırhlı düşmanların ölmemesi bayağı bir tehlikeli. Ama gene de şuradan sıyrılabiliyorum. Canımı çoğalttım ya. Canımı fullledik. Güzel güzel. Yani bu tur gayet sıkıntılı bir tur. Benim roket atara ihtiyacım var bu arada, görüyorsunuz. Ve dördüncü seviyeden geldi bu arada roket atar. Yani bu kadar da şanslı olunmaz. Deminden beri vermiyor vermiyor diyordum. Güzel bir roket atar verdi. Onu almak istiyorum. O yüzden bu tur ne olur ölmeyelim. Şimdi şöyle bir ilerlersek ilerleyebiliyor muyuz? Şuradan bir ilerleyelim. Malzeme toplayalım ya. Şuralarda çok malzeme var. Evet, şunları bir toplayalım. Kavim düşmanlar geliyor aslında baktığınız zaman. Daha fazla malzeme toplamam gerekiyordu ama bu turda ben neden malzeme toplayamadım arkadaşlar? beş yüz malzeme bile yapamadık. Baksanıza. beş yüz altmış yedi malzememiz oldu bir anda. Atak geldi, bunu istemiyorum. Barikat geldi. Kıpırdamadan durursan zırh sallar diyor. Hayır, öyle bir şey istemiyorum. Siyah kuşak geldi. Tecrübe puanı kazanımı diyor. Yok, bunu da istemiyorum. Ben dönüştür. Saldırı hızını alırım. Evet, roket atarı almam gerekiyor. Şimdi şu öğütücü düşük kaldı arkadaşlar. Bunu ben bir geri dönüştüreyim. Roket atarı alalım. Bakın roket atarım kırk yedi vuruyor. Müthiş müthiş ve temas sırasında patlıyor arkadaşlar. Harika. Roket atarımızı aldık. Buradan bir tane element hasarı alalım. Sonra metal dedektörü alalım. Alalım mı? Evet, metal dedektörü de alıyorum. Ve on ikinci hücuma bu şekilde giriyorum. Şimdi şimdi. Roket atarımız artık düşmanlara güzel bir şekilde vuracak. Ayrı olarak roket atarın da üç tane roket gönderdiği için de fazla hasar vuruyor. Ekstra hasar vuruyor. Karakterimin özelliğinden dolayı zaten bu gerçekleşiyor. Ben şu an çok mutluyum arkadaşlar. Gayet mutluyum. İstediklerim yavaş yavaş olmaya başladığı için gayet mutluyum. İşin garip tarafı dinamit gelmedi. Dinamitin gelmesi lazım. Dinamit sayesinde patlama hasarı verecektik. Patlama hasarını mı arttırıyorduk? Patlama büyüklüğünü mü arttırıyorduk dinamitle emin değilim ama ya patlamayla alakalı bir şeyleri arttırıyorduk arkadaşlar. O yüzden dinamit lazım bize ya. Şöyle çatır çatır vuruyorum. Şuradan bir yukarı gidelim. Şunları bir toplayalım. Bir sürü malzeme daha aldık. beş yüz yirmi bir malzememiz oldu. Pastayı alalım. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Saldırı hızını alıyorum ben. Buradan bir şey alabilir miyim? Boks eldiveni geldi. İlk kez geldiği için bunu da alıyorum. Ritüeli alalım arkadaşlar. Hasarımızı birazcık olsun yükseltiyor. Can çalma veriyor. Devam bakalım. Bir tane daha roket atar geldi. İşte bu. Bunu da birleştirelim. Şunu alalım. Madalyayı alayım mı? Maksimum sağlık zırh hız veriyor. Bakın. Maksimum sağlık zırh hız için alabilirim. Hasar da veriyor. Yani destek veriyor bana. Bunu alabilirim. Ritüeli almayacağım. Gerek yok yani. Can çalma ve hasar için gerek yok. Bu kadar para vermeyeyim. on üçüncü hücuma girelim bakalım. Evet, güzel bu arada. Gayet iyi. Yani düşmanları kolay öldürüyorum. Bir vuruşta falan ölüyorlar arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Şurada da çok fazla malzeme var. Daha turun başındayız ve iki yüz malzemeye ulaştık bile. Bu demek oluyor ki beş yüz malzemenin üzerine çıkacağız. Öyle gözüküyor. Umarım çıkarız. Yani çarpı iki malzemeleri topladığım için de bu kadar hızlı malzemem artmış olabilir. Emin değilim ama güzel malzeme topluyoruz. Ve dediğim şey tamamen yalanmış arkadaşlar. beş yüzün üzerine çıkamayacağız. yirmi saniye kaldı. üç yüz malzeme topladık. Herhalde daha fazla öldürmek gerekiyor düşmanları ya. Neyse topluyoruz işte. Yettiği kadar, ne yapalım yani.
Geçimimizi bu kadar malzemeyle bir şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Şunları da topluyorum. Son malzemeleri elimize attık. dört yüz doksan sekiz malzememiz oldu. Alaşım geldi. Şimdi kritik hasar, yakın saldırı falan filan diyor. Kaçınmayı düşürmeyelim. Bunu geri dönüştürüyorum. Ben buradan birazcık daha şansımı arttıracağım. Tamam mı? Ondan sonra şans kaçınma veriyor yonca. Çok güzel bir eşya. Şansımı gene arttırmak istiyorum ben. Gezgin robotu boş verelim. Evet, buradan bana ne geliyor? Saldırı hızı menzil geldi. Bunu alabilirim. Düşmanları birazcık azaltabilirim arkadaşlar. Beyaz bayrak sayesinde azaltmam işime yarar aslında ama azaltmayacağım. Bu kadar para vermeyeceğim. Solucanı da almıyorum. Devam ediyorum. Buradan ne geliyor? Öğütücü geldi. Bir tane daha. Yani almak zorunda mıyım ya? Bir tane öğütücüyü yükseltelim. Bir tane daha öğütücü alalım. Devam ediyorum bakalım. Zarif uzaylı geldi falan geldi filan geldi. Maksimum sağlık veriyor. Bunu istemiyorum ben. Devam bakalım. Bir tane daha mı öğütücü geldi? İstemiyorum. Kirpiyi almam gerekiyor. Çünkü kirpi ilk kez alacağım bir eşya olduğu için hasarımı yükseltecek. Şu an hasarımı artı iki yüz otuz yükselttim ama gene de hasarım eksi otuz birde. Neyse bunu alıyorum. Devam bakalım arkadaşlar. on dördüncü hücuma gidiyorum. En azından şu an dalgalar rahat dalgalar. Yani elit düşman dalgası gelmedi. Bundan da birazcık şanslıyım. Elit düşmanda çok zorlanacaktım yoksa. Elit düşmanın gelmemesi de iyi oldu. Bundan sonraki turda da kavim düşmanlar gelecek. Orada da birazcık fazla malzeme kasarız. Yolumuza devam ederiz. Şu an iki tane roket atırım var ama yeterli değil tabii ki arkadaşlar. Yetmiyor. Bunlar yetmiyor. Hala nükleer roket atara ihtiyacımın olduğunu söyleyebilirim. Üstüne basa basa söylüyorum. Yok edici istiyorum. Lütfen gelsin. Çünkü başka hiçbir karakterde bu silahları kullanmamıştım. Bu karakter en uygun karakter diye düşünüyorum. Gelsin kullanalım, size göstereyim diyorum yani. dört yüze yakın malzememiz var. Bu birazcık daha yükselir şimdi. dört yüz altmış beş oldu. Kamp ateşi diyor. Sağlık yenileme veriyor. Alırım. Bahçe geldi. Yani bahçeye ne yapayım ki yani? Bahçeye gönder. Buradan hasar masar almayalım. Saldırı hızı falan bir şey gelir mi? Maksimum sağlık geç. Zırh alalım arkadaşlar. Zırhı yükseltelim. Tardigradı boş ver. Ritüeli boş ver. Kanunsuz yüzüğünü de boş ver. Mutasyonu alalım. İlk kez alıyorum. Devam bakalım. Silah verebilir mi oyun bana? Silah vermiyor. Kömür alalım. İlk kez alıyorum bunu. Limonatayı da alabilirim. Ondan sonra devam ediyorum. Öğütücü geldi gene. Hayır, alamam. Zehirli tonik alabilirim. Saldırı hızı veriyor arkadaşlar. Saldırı hızı için alıyorum. Menzil de tabii ki önemli ama saldırı hızı burada en önemli olan şey. Bir tane bundan şu kitabı da alacağım bu arada. Kitap mühendislik veriyor ama önemli değil. Burada ilk kez alıyor olmam önemli. iki yüz altmış yapmışız hasarımızı. Yani yirmi altı tane farklı birinci seviye eşya almışız. Bunu daha da fazla yapacağız. Evet, on beşinci hücumdayız. Kavim düşmanlar geliyor. Hadi bakalım. Şimdi burada çok fazla malzeme toplamam lazım. Burada birazcık malzemelere odaklanmak istiyorum ben. Yumurtaları da kırmaya çalışıyorum tabii ki. Yani o büyük düşmanlar çıkmasın. Olabildiğince çıkmasın arkadaşlar. Ama şöyle dümdüz malzemelerin üzerine koşarak oynamaya devam ediyorum. Ya bu turda neden ben fazla malzeme toplayamıyorum abi? Çok fazla malzeme toplamam lazım benim mantıken. Çünkü kavim düşmanlar geliyor. Ama beş yüz malzemenin üzerine yeni çıktım. altı yüz bile olmadık. altı yüz olduk. Yani altı yüz bin malzememiz var, daha hızlı olmasını isterdim. Buradan saldırı hızı alıyorum. Bir tane zırh alalım. Şans alalım. Şansı ilk kez alıyoruz. Bunu da alalım. Füzeyi almayacağım arkadaşlar. Saldırı hızını düşürmek istemiyorum. Mumu alabilirim aslında. Düşmanları azaltıyor. Hasarımızı düşürüyor. Yani düşmanları azaltmasın ya. Düşmanlardan bir yana sıkıntım yok. Çoğaltmadığım sürece bir sorun yok. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane daha roket atar geldi.
Bir tane öğütücü büyütelim. Bir roket atar daha alalım. Bir tane daha uzaylı gözü alıyorum. on altıncı hücuma gidiyorum. Paramız bitti. Bir saniye yenileyelim. Minigun geldi lan. Minigun alabilir miyim? Neyse şunu alacağız. Minigun'ı boş ver. Ne yapalım minigun'ı? Şu an patlama büyüklüğümüz yüzde yirmi beş bu arada. Şu öğütücüyle buradaki roket atar silahım birbirleriyle etkileşime geçiyor. Ben bunu söyledim mi ya? Ben bunu videonun başında söylemedim değil mi? Şu ana kadar hani bu silahların birbirleriyle olan uyumunu bilmiyordunuz. Şu an patlama büyüklüğümüz yüzde yirmi beş artmış. Bunu söyleyebilirim. Tamam. Diğer tur yavru fil alacağım ve on altıncı hücuma gidelim bakalım. Burada neler oluyor hep birlikte görelim. Şu an üç tane roket atarım olduğu için gayet sağlam vuruyorum. Bakın artık bu noktadan sonra karakterim güçlendi. Hasarım ne kadar az olursa olsun toplu halde vurduğum için arkadaşlar ve mermiler düşmanları deldiği için rahat öldürüyorum. Buradan sonra güçlendik. Bu küçük düşman gruplarını öldürebiliyorum rahat bir şekilde. Ama elitlerde bu durum maalesef söz konusu bile değil. Elitte çok dikkatli olmam gerekiyor. Elit düşmanı öldürmem çok zor olacak. Yani bir şekilde öldürmeye çalışacağım ama çok tehlikeli olduğunu şimdiden söyleyeyim size. Evet, şurada hemen malzemelerimizi toplayalım. Bir tane sandık çıkmış. Sandığı alamadık. Alırız, sorun değil. Şöyle patlayayım bakayım. Hepiniz bir dağılın. Son yedi saniye. Birazcık daha malzeme alabilir miyim rica etsem? Yani malzeme kıtlığı yaşıyoruz ya. Harbiden malzeme kıtlığı yaşıyoruz arkadaşlar. dört yüz elli malzememiz oldu. Bir tane bundan alıyorum. Saldırı hızı alıyorum. Öğütücü mü geldi gene? Şimdi abi ben o öğütücüyü nasıl alacağım ki? Ben bunu alamam. üç tane roket atar, üç tane öğütücüyle gidiyorum. O yüzden bunu alamayacağım. Bir tane yavru gecko, bir tane bundan alabilirim. Devam bakalım. Ee, bir tane yarası alıyorum. Gene devam ediyorum. Bir tane daha öğütücü geldi. Çağrıyı da alabilirim. Şu öğütücüyü bir alalım. Şu an öğütücülerimiz dördüncü seviye. Daha fazla öğütücü almama gerek yok. Çağrıyı da artık diğer tur alırız. Devam bakalım. on yedinci hücumdayız. Elit düşmana gireceğiz bu arada diğer turda. O yüzden bu turda gücümüzü şöyle bir test edelim. Bakalım neler oluyor. Yani yetmiş falan vuruyorum. yetmişi neyle vuruyorum bilmiyorum ama patlamayla mı yetmiş vuruyorum ben ya? Silahlarıma bir bakabilir miyim? Evet, roket atarım yetmiş vuruyor bu arada arkadaşlar. Hasarım aslında yükselmiş ya. Şu dördüncü seviye roket atarım yetmiş vuruyor. Güzel vuruyor. Güzel. Ya roket atar olmasa şu an zorlayacağız gibiydik. Ben size öyle söyleyeyim. Ya vurduğu düşmanı direkt öldürüyor gibi bir şey oluyor. Öldürmesi arkasındakini öldürüyor. En azından patlıyor. Patladığı için de ekstra hasar veriyor falan filan. beş saniyemiz kaldı. Şuraya birazcık daha dalalım. Güzel. Güzel. dört yüz doksan altı malzeme. Atağı istemiyorum. Buradan saldırı hızı mı alacağım? Saldırı hızı alalım. Birazcık daha şey olsun. Kupon alıyorum. Bunu da ilk kez aldık. Çağrıyı da alıyorum. Devam bakalım. Şimdi burada gene ilk kez alacağım malzemeler var. Pençe ağacı, koli bandı. Bunları da ilk kez alıyorum. Hasarımız eksi beşte şu an bakın. Hasarımızı sıfıra daha yeni getirebildim. Devam ediyorum. Bir tane daha öğütücü geldi ama ben burada tareti alacağım. O yüzden daha fazla yenilemiyorum. Tareti diğer tur alalım. yüz otuz dokuz malzememiz çantamızda duruyor. Ve on sekizinci hücuma giriyorum. Bakın burada çok önemli. Elit düşman var. Elit düşman bakalım nasıl bir elit, onu da bir görelim. Evet, yani bunu bu sıkıntılı bir elit değil ya. Bu sadece üzerime koşuyor. Aynen aynen. Yani bunun attığı oklara dikkat edelim. Onun dışında bir sorun yok arkadaşlar. Ben bunu öldürürüm herhalde. Tamam, sakin hocam. Hocam sakin.
Hocam ne yapıyorsun? Tamam. Zırhımız da iyi seviyede bu arada. Hani fazla hasar almıyoruz. Canımı fullledim tekrar. Ben birazcık yakın durmak istiyorum şuna. Aa, eliti kestik ya. İnanamıyorum valla. Ben bu eliti asla kesebileceğimi düşünmüyordum biliyor musunuz? Bir geberir misin? Evet, elit geberdi. İşte budur be. Asla ve asla elit düşmanı öldürebileceğimi düşünmüyordum arkadaşlar. Çünkü hasarımız çok düşük. Diğer karakterlerde yaptığımız build'ler sayesinde biliyorsunuz ki elit düşmanların içinden geçiyorduk. Çok kısa sürede onları yeniyorduk ama bu karakterde maalesef böyle bir durum yok. Bu karakter tam tersi bir şekilde çalışıyor. Ama gene de başarılı. Şu anda gördüğünüz üzere bence build'imiz başarılı olma yolunda gidiyor emin adımlarla. Önemli olan artık tek bir şey kaldı. O da son hücumdaki elit düşmanı kolay bir şekilde yenmek. Burada kamp ateşini alıyorum. Göz ameliyatı ne ya? Yanma daha hızlı ortaya çıkar diyor. Şimdi ben bombayla falan birilerini patlattığım için bir yanma ortaya çıkar mı bilmiyorum. Bunu bir alalım bakalım. Şanslı madalyon geldi gene. Bunu gene almıyorum. Bilgelik geldi. Hücum bitene kadar her beş saniye hasar sağlar diyor. Yani bu gerek yok buna ya. Bilgeliği ne yapayım arkadaşlar ben? Buna gerek yok. Zaten hasarımı yeni çektim buraya. Devam. Enerji bilekliği geldi. Ben bunu da istemiyorum abi. Hiç güzel şeyler gelmedi. Buradan ne alalım? Ben buradan bir tane daha saldırı hızı almak istiyorum ben. Bir limonata, bir tane lazerli tare, çok paramız var. Bunları kullanmak gerekiyor. Öğütücü istemiyorum. Mühendislik istemiyorum. Yem istemiyorum. Fasulye öğretmen geldi, istemiyorum. Afiş geldi. Menzil saldırı hızı veriyor. Bunu direkt olarak alıyorum arkadaşlar. Devam bakalım. Dinamit geldi. Sonunda ya. Ya bu kadar tur bekledim. Dinamit seni daha gelemedin. Daha yeni geliyorsun. Ya patlama hasarını arttırıyorsun ama gelmen lazımdı. Ama gelmedin. Ayıp ettin. Bunu alalım. Ağacı alalım. Şu an hasarımız eksi birde arkadaşlar ve üç yüz seksen arttırmışız hasarımızı. Devam ediyorum ben. Asa alev makinesi geldi. Bal kabağı alalım. Alev makinesini alabilir miyim ya? Almayalım değil mi? Ne gerek var? Almayalım. Bir hasar vuruyor arkadaşlar. Element hasarı da kasmadık zaten. Bir tane daha yenilemeyeyim. on dokuzuncu hücuma girelim. Burada birazcık daha malzeme toplayıp artık yirminci hücuma hazır hale gelelim. Hadi bakalım. Evet, otuz saniyemiz kaldı. Gene düşmanları kolay bir şekilde temizliyorum. Bayağı bir fazla malzememiz var. Yani bu malzemeleri son turda kullanıp güzel eşyalar alacağız. Benim istediğim tabii ki nükleer roket atar ve yok edici çıkarmak olacak ama gelmiyorlar. İnat ettiler, gelmiyorlar arkadaşlar. Onların gelmesini tabii ki isterim. Ama gelmedikleri için yapacak bir şey yok diyorum. Yani ben bu build'i denerken, kendim deneme yaparken gelmişlerdi ve gerçekten çok güçlü, çok güzel oluyorlar. Birbirleriyle aşırı uyumlu eşyalar bunlar. Ama size maalesef gösteremiyorum gibi bir durum oldu. Zarif uzaylı bir gider misin kardeşim şuradan? Alalım mı ya? Alalım. Maksimum sağlık hasar veriyor. Hasarımız şu anda sıfır oldu. Devam edelim. Buradan maksimum sağlığımı arttıracağım. Şimdi burada düşmanın hızını arttırmıyor. Zaten son hücuma giriyoruz. Şansı da istemiyorum ben. Devam bakalım. Buradan güzel şeyler çıkaralım. Yamuk ağız geldi. Şu ikisi ilk kez geldiği için hasarımızı yükseltiyoruz. Hasarımız eksiden çıktı arkadaşlar. Sonunda çıktı. Yani şu an hasarımız sıfır hale, nötr hale geldi. seksen dört vuruyor, otuz bir vuruyor falan vuruyor. Şu öğütücüler fazla vurmuyor ama işte öğütücüler yerine daha güzel bir eşya lazımdı. Burada bir tane daha öğütücü geldi. Ulan ben seni mi istiyorum, sen geliyorsun buraya ya. Şimdi bu öğütücü daha mı iyi roket atardan diye bakıyorum. Bu öğütücüm on bir bin vurmuş. Dördüncü seviye roket atarım yirmi iki bin vurmuş arkadaşlar. Yani ikinci seviye roket atarım kesinlikle daha iyi vuruyor bu arada. Neyse ben bunu kilitledim. Bir tane bitki alıyorum.
Tamam mı? Ondan sonra yenileyeceğim. üç yüz elli dört malzemeye kadar yenileyeceğim. dört yüz on yedi malzememiz var. Bir tane daha yenileyebilirim. Roket atar geldi. Abi beş yüz seksen sekiz para, ne diyorsun sen ya? Yapmayın bunu bana işte. Yani seksen sekiz bundan, seksen sekiz bundan yüz yetmiş altı oluyor değil mi? yüz yetmiş altı malzeme. İkisini satsam, hayır yani bu eşyaları satıp da gidip bir tane roket atarı para vermek saçmalık olur. Neyse ben şu roket atarı birleştireyim. Bakın bunların bekleme süresi sıfır nokta seksen üç ya. Birleştirdiğim zaman sıfır nokta altmış üç oluyor. Birazcık daha seri vuracaklar. Şu öğütücüyü alalım. Artık yapacak bir şey yok. Yani gelmedi. Nükleer roket atar ve yok edici gelmedi maalesef. Şansımızı arttırsak da gelmediler. Yapacak bir şey yok. Deliliği de alamıyorum zaten. Şu anlık dört yüz on hasarımızı arttırdık. Yani kırk bir tane birinci seviye eşya aldık. Buraya koyduk. Son hücumu bu şekilde girelim bakalım bossları yenebilecek miyiz? Bosslar nerede? Evet, bosslar burada. Yakın durmaya çalışacağım. Şimdi üzerime atlıyor kardeşim benim. Kendisi çok tehlikeli bir insan olduğu için hemen üzerime atlıyor. Ve şu an bana sıkıntı çıkarıyorlar. Taretin de yanına bir gelsinler. Yani göremiyorum ne oluyor ama bir tane boss'a vuruyoruz durmadan. Üzerime atlıyor değil mi? Evet, üzerime atlıyor. Hasar yemeyelim. O kadar az vuruyorum ki şu kaçmaya başladı. Şu kaçanı vuralım ya. Sen gel buraya. Kardeşim benim, yanına kadar geldim ama abi canım çok gidiyor ya, korkuyorum. Evet, bir tanesini öldürelim, ondan sonra işimiz kolay olacak gibi gözüküyor. Gitti mi? Heh, bir tanesi gitti. Şimdi bu gelsin. Yani yaklaşık elli saniyede öldürüyoruz ya boss'u. Böyle bir şey yok. elliyi bile geçtik arkadaşlar. Geçtik mi? Yok, elli saniyede. İki tane boss'u elli saniyede öldürdük ve kaçakla bir turu tamamlamış olduk. Peri geldi. Peri neymiş? Sahip olduğun her farklı seviye bir eşya başına biri sağlık yenileme kazanırsın diyor. <laughs> Gerçekten bizim için uygun bir eşyaymış ama yani bir daha kaçak oynar mıyım bilmiyorum. Zor bir karakter. Güçlenmesi zor bir karakter ve hani hala da güçlü değil bu arada. Dandik dandik eşyalar almak zorunda olduğumuz için karakter güçlenmiyor. Oyunun sonunda bu şekilde bir build olsa bile bossları ne kadar zor yeniyor görebilirsiniz. Yani hücumda illaki çok güçlü, diğer düşmanlara yenerken çok güçlü ama elitlerde aynı güce sahip değil. Evet, neyse, her ne olursa olsun bir build'in daha bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Fikirlerinizi mutlaka yorum olarak atın arkadaşlar. Yaptığım yanlış şeyler vardır. Göz ardı ettiğim şeyler vardır. Bunları mutlaka yazın. Herkesin yorumunu okuyup dikkat ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.